Evet, yakaladım.
O taraftan şu tarafa doğru çek biraz.
Sağa doğru bak.
Oraya ağaca taktırma.
Evet. Bak iyice. Oh.
Evet arkadaşlar, tekrar kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine turna avındayız. Ben ve ekibim. İnşallah güzel bir av olacak. Işığımızı taktık. İlk atışımızı yapacağız. Size iyi seyirler şimdiden. Evet, bir atış yapalım önce.
Evet, yakaladım.
O taraftan şu tarafa doğru çek burayı.
Sağa doğru bak.
Orayı ağaca taktırma.
Evet. Bak. İyice. Oh.
Yok abi.
Efsane de kaç daha.
Kulağı kaçırdın. <laughs> Vallahi cezanı sen.
Evet. Kaçan balık üzerinde tekrar oltamızı sallıyoruz. Evet. Babam tuttu şu anda. Yetişmeye çalışıyorum. Evet. Babam şu anda tuttu. Sağına mı geleyim?
Fark etmez. Aha, tamam oraya gel.
Ben şuradan
Getireyim ben oraya. Hop, yüzdürerek.
girdi.
Komşuyu ters tutmuşum herhalde.
Çıkmaya çalışıyor.
Evet.
Şuradan sağlama koyalım da.
Evet, şöyle bir alalım, dolaştırmadan fazla diyeceğim de. Dolaştırmış zaten.
Dolaştı zaten.
Güzel bir balık. Dur bakalım, bunu şöyle bir kurtaralım.
Çıkartınca devam ederiz.
Bir tane aldık. İnşallah güzel bir şey. Hadi Burak, çomçuyu getir oğlum. Geliyor şu anda. Bak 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 bak. Hop. Niye böyle sarhoş gibi geliyor bu ya? Ne oldu buna? <laughs> Hop. Hadi Burak. Şu tarafa gel.
Babam şu anda tuttu. Sağına mı geleyim?
Fark etmez. Aha, tamam oraya gel. Getireyim ben oraya. Hop. Yüzdürerek.
Ve girdi.
Çomçuyu ters tutmuşum herhalde.
Çıkmaya çalışıyor.
Evet.
Şuradan sağlama koyalım da.
Evet, şöyle bir alalım, dolaştırmadan fazla diyeceğim de.
Dolaş.
Dolaştırmış zaten. Güzel bir balık. Dur bakalım, bunu şöyle bir kurtaralım.
Çıkartınca devam ederiz.
Bir yem var ya, yem ya.
Evet. Daha çıkmadı mı?
Yok. Şeye zarar vermek istemiyorum kancaya. Döküyor çomçi.
Evet.
Burak sen tutsana şunu, ben at çek yapayım. Bak balık gider ha.
Çok pis takılmış. Evet. İlk balığımızı aldık. Daha doğrusu bu ikinciydi ama birisini kaçtı. İnşallah devam edeceğiz. Güzel bir şey aldık. 50-55 santimlik. Tek gele. Evet. Bir kez daha saldık bakalım. İyi seyirler. Evet, şu anda Berat tuttu. <laughs> Dans ettiriyor. Çomçi gerek yok, al at kıyıya, iyi takmış. Heh. <laughs> Tamam. Kameramanımız yetişemedi bu sefer çomçisiyle. Uzak kaldı ama ben yetiştim. Doktor güzel balık tuttun, tebrikler. Oo, güzel. Güzel boy. Bravo. <laughs>
Evet. Berat'ın tuttuğu balık güzel.
Evet. Doktor da tuttu. Doktoru tebrik ediyoruz. Devam edeceğiz inşallah. İyi seyirler.
Evet. Berat'ın tutmasının ardından bana tutmak şart oldu. İnşallah tutacağım. Evet, şu anda abi tuttu. Şuraya taktırdı galiba balık.
Evet, suda. Suda.
Suda akmış. Şöyle.
Alayım mı?
Bayağı güzel.
Çomçiyle alsanız ya şimdi kaçırmayın.
Çömçüyü getireyim mi? Eline batırırsa çömçüyü getireyim size. Evet, bayağı büyük bir balık tuttu abi.
Suda, suda. Dedim ya, orada balıklar kaçışıyor.
Evet.
Kesin balık var.
Evet. Balığın bayağı iyi abi.
Dudak dudak.
Evet.
Evet. Bayağı güzel.
Tatlı suyun en lezzetli balıklarından birisi.
Rastgele abim.
Teşekkürler.
Onu bir şeyini çekerdik ne iyiydi lan. Arkadaşlar dün 3 tane tutmuşlar aşağıdan. O zaman lan tüh.
Evet. Yemimizi değiştirelim. Bir de kaşık deneyelim. Evet. Bu kaşığımızı taktım. Bununla da balık almışlığım var birkaç kez. Bakalım gelecek mi?
Ha bu bizim oğlan o millet şey de olsun orada arkadaş.
Hacı attı. Evet. İyi güzel.
Evet, bugün de akşam ettik. Birazdan bitireceğiz. Hava kararmak üzere. Bugünlük de bu kadarmış. Çakallar başladı. Çakal seslerini çek.
Çakallar başladı bağırmaya.
<laughs> Artık gidin diyorlar. Ne eviniz barkınız yok mu diyorlar.
Hadi onu da çek de artık gidelim bize.
Evet. Bugünlük de bu kadar. Diyorum tamam.
Artık yola düşelim.
Evet.
Önümüzde engebeli bir <laughs> yokuş var.
Serve bir yapacağız. Dik bayır ve kayalık. Yuvarlanmadan. Evet. Berat da balıkları temizledi galiba.
Evet. Yemlerimizi koyalım. Evet. Yola çıktık artık.
Evet. Bugünkü avımızı da burada sonlandırdık. Bugünün hasılatı iki tane turna aldık. Bir tanesini kaçırdık. Bir de sudak. Bereket versin diyoruz. Gidiyoruz. Herkese iyi seyirler. Evet. Süper bir manzara. İnsan gidesi gelmiyor. Ama gidiyoruz.
Evet, evin yolunu tuttuk artık.